Kıymetli vatandaşlarımız, maske kullanımını zaafa uğrattığı için valiliğimizce meydan, cadde, sokak ve parklarımızda sigara içmek yasaklanmıştır. Kıymetli vatandaşlarımız, maske kullanımını zaafa uğrattığı için valiliğimizce meydan, cadde, sokak ve parklarımızda sigara içmek yasaklanmıştır.
Şimdi araçtan indim vallahi.
Sokak ve parklarımızda sigara içmek yasaklanmıştır. Lütfen maskenizi takalım.
Kurallara uygun bir şekilde takmadığımız sürece binalar ifade etmedi. Doğru mu? Neredesin?
Yani e, bu dönem birlik ve beraberlik dönemi. E, bu döneme hep beraber e, birlikte e, kurallara uyarak e, ancak atlatabiliriz. E, ben bir akciğer hastası olarak şunu söylüyorum. E, lütfen nefesinizin kıymetini bilin. E, iki kere akciğer ameliyatı geçirdim. Yani e, nefes almak o kadar çok değerli ki başka hiçbir şey söyleyemiyorum.
Tabii işte maskeyi çıkardığın zaman yasak oluyor. Maskeyi tak, amaç maskeyi tak.
Hayırlı işler. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Sizce neyi unuttunuz şu an?
Hocam ders çalışıyorum da.
Evet.
Onun için sesim çok çıkmıyor diye çıkardım.
Şimdi şöyle yapalım. Maskelerimizi takalım.
Hocam bir dakika.
Burası sonuçta bir iş yeri.
Kimse yok diye maskem burada duruyor da.
Buraya gelen bir müşteri var. Sizden de veya müşterinizden size, sizden de müşterinize.
Şu an ceza kesmediler. Sadece uyarma meyatlı oldu.
Uyarma, Evet.
Ama e, dediğim gibi sonuçta uyacağız.
Diyecek bir şey yok. Yani bir çerez atıyorsun.
Olmadı.
Allah Allah. Yani gerçekten yani o kadar güzel ki yarın gidiyorum.
Nihayetinde Kahramanmaraş'ta hepimiz birlikte yaşıyoruz. Kamunun sağlığı için daha dikkatli olalım. Valiliğimizin kararı var. Kamu ortak alanlarda, caddelerde Sigara içmeyeceğiz.
Abi sigara içmeyiz. Kullanmıyoruz zaten abi.
İşleriniz nasıl?
Şükür abi, elhamdülillah.
İyi, Allah iyilik versin.
Evet efendim, pandemi kuralları kapsamında denetimler aralıksız sürüyor. Sigara içmek kentimize yasaklandı.
Evet efendim. Çok güzel bir karar.
Biraz önce çay içmek için maskenizi indirdiniz ama bir uyarı aldınız. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Yapacak bir şey yok abi. Gereken neyse abilerimiz yapıyorlar. Olması gereken şey bence yani.
Dışarıda sigara içiyordunuz içeri. Kapıda bizi gördünüz, içeriye geçtiniz. Maskemizi güzel takalım. Biliyorsunuz kamunun ortak alanlarına sigara içmek yasaklandı. Evet. Valilik kararı. Biz de sizi daha önce uyarınız yoksa uyaracağız ilk seferde. Hem bu kurallara daha dikkatli, duyarlı olursunuz.
Tamam.
Sizin ve kamunun sağlığı için bu hayati derecede önemli bir şey.
Evet efendim, pandemi kuralları kapsamında Kahramanmaraş'ta il genelinde sigara içmek yasaklandı.
Evet.
Siz de kuraldan haberdar değildiniz galiba.
İyi olmuş. Biz de uyacağız. Yok, haberdar değilim.
Uyarı aldınız. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Ha. Vallahi iyi olmuş aslında. Güzel bir uygulama. Biz de dikkat edeceğiz.